Merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Nova'ya atladım. Duo oynuyorum. Oynayamayacağım galiba. Silah bulabilirsem. Sakin. Şununla dalabilir miyim arkadaşlar? Beni fark etmediler. Ama silahım yok. Görme beni. Görme beni. Evet. Uzimizi alalım şuradan hemen. Sakin geliyorum. Hemen şuraya bir gözümüzü atalım. Gördüm seni. Fişek burada. Şunu ben bir işaretleyeyim. Sağ kalırsam alacağım.
Malzemeler bende.
Nereye gitti bu arkadaşlar? Burada. Hop dedik. Hop dedik. Sağ olsun arkadaşım benim yerime lootumu yapmış. Sen bir dur. Silahı alalım. Hemen şöyle şuralara atalım ki etrafımızda kimler var kimler yok bir görelim. Kompansatör sen gel böyle. Bir şeyimizi de alalım şuradan.
Geliyorum. Yalnız orada şey var. Benim mi o? Benim. Oo. Sizi gidi yaramazlar. Peki şöyle bir şey yapsak. Tutar mısınız? <laughs> Tuttu. Kankan nerede? Kankan bu tarafta senin. O da geliyor. Canım. Nereye? Nereye gidiyorsun? Hemen kask yeleği alalım. Sonra sese gidelim. Gördüm çatıda ama ben yine de şöyle bir hilemi atayım. Bot taklitini yemezler kardeşim. Neredesin? Oradasın. Tamam. Hemen şöyle solundan. Hadi bir daha göster. O da bana geliyor galiba. Sakin. Kankan nerede? Kankası yanında olsaydı hilemde gözüküyordu. Yine de garanti ödül olarak atalım şunu.
Ses aldım. Gel. Seni gidi yaramaz. Geliyorum hemen. Şöyle yapsak. Hadi be. Dur sen değil. Gel buraya. Peki buradan bomba atma şansım var mı? İn gel. Azrail'ine gel. Azrail'ine gel. Bombam var mı kardeş? Yok. Seni gidi. Yaramaz seni. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. O iki bin metre var alana. Gitmem lazım. Köprüyü tutmuyorlarsa tabii. Güzel, temiz geçtik köprüyü. Alana hemen girmem lazım ki fişeği atmam. Yetiştirebileyim.
Abi ses var ya, gitmesem olmaz. Döneyim. Beni çağırıyorlar. Ee, neredesiniz? Ben buradayım. Çok güzel, aynen böyle devam. Ne alana gidip şeyimizi atabiliriz değil mi? Yani. Evet, burada atacağım. Yapma be abi. Ne yapalım? Bunları sal gitsin. Gidelim drop'a. Bak, buggy var orada. Buggy varsa adam da vardır. Yani şu arkayı bir kontrol edelim. Bir araç daha geldi. Evet. Sabit kalmanın ne anlamı vardı? Sen nereden attın? Göremedim, gördüm. Oy, çok güzel vurdu. Adamsın. H S yersek düşeriz. Hadi göster.
Çok güzel Kartal Bey. Aynen böyle devam kardeşim. Oo, seni de gördüm. Hoş. Kolsuzluğuma bak. Kaldı dört. Sakin ol Buggy. Gördüm. O da beni görmüş. Hadi lan gel. Sonunda be ikizler. Kardeşim zorladın vallahi. Helal olsun. Drop'un hemen solundan. Bir sakin ol. Bir sakin olur musun? Neredesin? Göreyim seni. Ha, senin hilen var, benim yok yani. Aynen gel kardeşim öyle. Bir baygın. Gel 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 gel. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.